Evet arkadaşlar, burada şu an bir yoğunluk oluşursa başlayalım. Beşiktaş'ın bize neler yaptığını konuşalım. Aslında Beşiktaş mı yaptı, biz mi gel yap dedik. Onları konuşuyor olabiliriz. Yani korkunçtan öte bir gün oldu. Hepimiz için bir gün sonu oldu diyelim. Geçirip gidiyor rakipler. 5-5 oldu. Vallahi Allah korudu da daha felaket olmadı. Onu da ayrıca söylemek lazım. Beşiktaş tamamen hak etti. Galatasaray daha beterini hak etti. Allah'tan daha beteri olmadı. Çok bunun üzerine konuşulacak aslında şey var. Çok fazla bunun üzerine konuşulacak konu var ama bakalım Galatasaray yönetimi konuyla ilgili ne açıklayacak? 2 aydır bir tane transfer yapamayan Galatasaray'ın büyük yönetimi bakalım konuyla ilgili ne açıklayacak? İzleyeceğiz. Hep birlikte inşallah göreceğiz, değerlendireceğiz. 2 ay olmuş geçtiğimiz sezon bittiğinden beri. Geçtiğimiz sezon biterken Bile herkes sağ beke, sol beke, 6 numaraya, 8 numaraya ihtiyacı var. Hiçbir tanesi alınmadı. Bir tane yalandan bir sağ bek alındı. Hiç kimsenin tanımadığı, hiç kimsenin ya ben bu adamdan eminim kesinlikle iyi futbolcu diyebileceği bir adam değil. Çok iyiyse bugün niye oynatmadın? Niye bugün kadroyu almadın? Çok mükemmel futbolcuydu da Jelert. Orta sahaya yok Wendel'di, yok oydu, yok lan De Bruyne'yi mi alıyorsun? Ne bu kadar tantana oldu? Al kim istiyorsan vereceğin 15-20 milyon param var. Alıp kapatacaksın. Onu kampa yetiştireceksin. 2 kere Avusturya'ya gittin. 2 kampa yetişmedi. Öncesinde İstanbul'da kamp başladı, yetişmedi. Bugün ayın olmuş 3'ü. Bir hafta sonra lig başlayacak. Hala senin transferin yok ortada. Galatasaray'a sadece bir 8 numara değil. 50 kere herkes söyledi. 6 numara da lazım. Bak o alındığı söylenen Sara, Gabriel Sara 6 numara falan kesinlikle değil. 6 numara özellikle hiçbirisi yok o çocukta. Bilenler bilir. Geçen seneden de izleyenler çok iyi bilir. Geçen sene Championship'te yılın 11'ine seçildi ama 6 numara oynayarak falan seçilmedi. Yani hiç alakası yok 6 numarayla falan hatta. Bakalım o Torreira'dan 2 senedir aldığın verimi bakalım bu sene sen alabilecek misin? O çocukta motor yok yani. Her maç her maç sana sıfır hatayla oynasın, her maç her maç şov yapsın, uçsun, kaçsın. Öyle bir dünya kesinlikle yok yani. Bakalım göreceğiz bundan sonrasında Galatasaray'ın ne beklediğini. Yani üzülerek söylüyorum ki 2 senedir yaşadığımız mutluluklar bir çırpıda bitecek gibi görünüyor. Galatasaray'da defansta bitmek bilmeyen saçma hatalar, aynısını gene biz yaşadık. Bak aynı Nelson her sene yaptığını gene yaptı. Maça 1-0 bizi yenik başlattı. Abdülkerim saçma sapan penaltılarına devam ediyor. Hiç gerek olmayan yerde adama daldı, penaltı yaptırdı. Abi ayakta dursan da maç 2-0 bitse ne olacak? Yani üçüncüyü yedirdin, hoşuna mı gitti? Maalesef, maalesef, maalesef bunlar bu hatalardan dönemiyoruz. Aynı şeyleri gene yaşıyoruz. Derrick Köhn'le ilgili ben burada beni izleyen, tanıyan arkadaşlar biliyorlar. 500 kere söyledim ki Galatasaray'ın futbolcusu <laughs> olamaz. Bak mahvedecekler o kanattan bizi ama maalesef hiçbir önlem yok. Hiçbir şekilde yani en ufak bir oradan da önlem maalesef alınmadı. Oraya da bir transfer düşünülmedi. Peki tamam, böyle devam edelim. Demek ki mutlaka ki Galatasaray'ı yöneten hiçbir oraya transfer düşünmediler. Dediğim gibi bizden daha iyi biliyorlar ki düşünmediler. Bakalım önümüzdeki günler ne getirecek? Galatasaray'da ne gösterecek? Rezalet seviyede geçen bir hazırlık kampı, rezalet seviyede geçen bir sezon sonu. İşte o Galatasaray'ın şampiyonluk kupasını verip paraşütlerle uçurttururuz falan ya, ne ediyor belirsizlere. Galatasaray kupa mı görmemişti? Bu görgüsüzlüklere kadar yaptık. İşte böyle olur. Sonu da böyle olur bu görgüsüzlüğün.
Legendary Shorts selam demiş. Erovni Beşiktaş'ı tebrik ediyorum demiş. Ahmet Faruk hocam bu kadar fark yenir mi demiş. Bu kadar hazırlanamazsan yenir, az bile yedik. Ben kendi arkadaşlarıma hepsine söylemiştim en az 3 olur diye. Hatta yazılı olarak da duruyor WhatsApp gruplarında söylediklerim. 3 demiştim, 5 oldu. 5 ben de beklemiyordum ama maşallah şeymiş. Yani bu kadar hazırlanılamaz. Daha fazla hazırlanamama ben görmedim. Okan Buruk panik halinde panik butonuna değil en basmaması gereken butona basıyor. Yani Sparta Prag'da da mesela hatırlayın geçen sene 4 yedik. Yapılabilecek her yanlış oyuncu değişikliğini yapınca felakete gitti maç. Ve yine bir kırmızı kart da orada da görmüştük. Kaan Ayhan atılmıştı. Aynı akıl almaz oyuncu değişikliklerini burada da yaptı. Maçın 75. dakikasından sonra Yunus Akgün orta sahanın ortasında oynuyordu. Böyle olursan da 5 taneyi yersin. Tarihe şimdi bir not olarak geçti bu 5-0. Bakalım. Yani ölmüş Beşiktaş'ı dirilttik. Ölüyü dirilttik. Net olarak bunu başardık söyleyeyim. Şimdi önümüzdeki sene başlayacak olan sene bakalım maçlar nasıl geçecek. Ali diyor ki motivasyon bitmiş takımda. Allah kahretsin Beşiktaş ve Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum. Yani söyleyecek bir şey yok. Ben de aynı şeyleri düşünüyorum. Ben de aynı şeyleri söylüyorum. Ya bu kadar mı yani motivasyondan uzak, bu kadar kaosla kargaşayla biten böyle oluyor. No, yani tam o şey olması gereken oluyor diyebilirim Galatasaray'da maalesef böyle arkadaşlar. Hiç kimse kusura bakmasın. Ne diyormuş? Protonon bu oyunla bırak şampiyonluğu kümede bile kalamayız demiş. Katılıyorum. Gaddar Nul diyor ki abi U19 olmadan kazanıyormuş. U19 olmadan kazanıyormuş BJK. Ben de BJK'liyim. U19 sadece kötü takımlara koyarsak kazanırız. Yani o kadar bir şey, hiçbir şey anlamadım ki yani. Yani bu kadar, en fazla bu kadar anlanamaz senin yazdığın. Burcu Bulut diyor ki abi maçın adamı kimdi? Maçın adamı Okan Buruk'tu. Bu kadar verilebilir bir maç rakibe. En fazla yapılabilecek yanlış ne kadarsa hepsi yapıldı birinci dakikadan itibaren. Çıkan ilk 11 yanlış olduğu gibi devamındaki bütün oyuncu değişiklikleri de yanlış olunca 5-0 oldu. Yani Beşiktaş'ın bir ekstra bir şey yapmasına gerek kalmadı. Bugün Galatasaray Beşiktaş'la değil Zeytinburnu Spor'la da oynasaydı 5 değil de 3-0 olurdu. Buyuz biz yani, bizim durumumuz bu. Böyle maalesef. Tekrar söyleyeyim, Beşiktaş açısından %100 hak edilmiş bir galibiyet. Bizim için de %100 hak edilmiş bir mağlubiyet. 2 aydır veya 3 aydır mı kaç sezon bittiğinden beridir. Mayıs'tan beri, geçtiğimiz Mayıs'tan beri Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos'a girdik. Yaklaşık 3 aydır hiçbir transfer yapmazsan, hiçbir şekilde hazırlanamazsan Bir sonraki sezona işte böyle başlatırlar adamı. Güzel bak mesela Beşiktaşlı arkadaşlar grup buraya yavaş yavaş düşmeye başladı. Dalga geçiyorlar. 5-0 yazan var. Ahmet Faruk diyor ki hocam teknik direktör değişikliğine gidilsin. Abi ne yani teknik direktör bence yani kesinlikle sezon sonundan itibaren buna gidilmesi lazımdı ama söyleyince fanatik bir grup var. Bunlar saldırıyor. Yani doğruyu söyleyince bunların saldırısına uğruyorsunuz. Böyle bir rezillik var. Bakın Abdullah Coşkun 5-0 yazmış. Güzel. Böyle yerseniz 5-0 millet de 5-0 yazmaya devam eder. Burcu Bulut bu maçta yok gibiydi demiş. Maçın adamı için diyor sanırım. Yani bizim açımızdan işte yoktu ama genel olarak maçın adamını söylüyorsanız tartışmasız Okan Buruk. Ne diyor? Erkan Akbulak gülmüş. Dalga geçiyor tabii, güzel. Halil İbrahim abi vallahi sizin yerinize ben gıcık oldum Okan Hoca'ya demiş. Abi yani zahmet etme ya, biz yeterince oluyoruz zaten. Bir de sen yorulma. Galatasaray Edits aga ne yapayım ya demiş. Birisi tek büyük Fenerbahçe yazmış. Rüçhan ben evet seni hatırlıyorum, hep takipçimsin. Abi Beşiktaşlıyım, sorun olur mu yayına gelmem? Hayır canım ne demek, her zaman gel. Yuşa Beşiktaş'ı tebrik ediyorum demiş. Ciro Immobile de bizle dalga geçiyor. Canı sağ olsun, geçecek tabii. Biz de 1905'ten beri onlarla dalga geçiyoruz. <laughs> Normal. Sen de bir kere yenince sen de yap yani. Yuşa diyor ki Okan Hoca sinirimi bozdu. Yani normal. Maalesef. Bu seviyede maçlarda yapılmayacak türden hatalar yaptı. Öyle olunca da 5-0 oluyor. Volk diyor ki Volk 3389 Can Azerbaycan'dan selamlar. Fenerbahçeli olarak Beşiktaş'ı tebrik ediyorum. Rüçhan, Ciro Immobile, Rafa Silva şampiyonluk ikilisi değil mi? Değil. Kesinlikle değil. Burcu ha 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 demiş. Abdullah dayı sus Immobile kabusuna girecek <laughs> demiş. Galatasaray abi Icardi de çok kötüydü demiş. Icardi'ye top gelmiyor ki abi, adam ne yapsın? Gelip yani bizim orta sahada top çıkartacak hali yok ki. Sen kaç tane top getirdin de Icardi atamadı. Hamza Bela okumuş. Okan Buruk her sene aynı hatayı yapıyor. Maç okuyamıyor. Yanlış oyuncu değişikliği yapıyor her seferinde demiş. O bedduası hariç diğerlerinin tamamına katılıyorum. Ali diyor ki Ali sağ olsun kardeşim. Hiç tanışmıyoruz ama ilk günden beri beni yıllardır hep takip eder. Onana, Gedson ve Rashica zımba gibi delip geçti. Ligin son haftalarından beri tel tel dökülüyoruz. Hazırlık maçları da dahil demiş. Şimdi hazırlık maçları ile ilgili şunu söyleyeceğim. Bu kadar hazır olmadan ve asla bir maç bile herkesin oynatmayacağını bildiğimiz bir sürü adamı o hazırlık maçları boyunca oynattın, oynattın, oynattın. Hadi koysaydın ya Beşiktaş maçına da. O neydi o Eyüpspor'dan gelen Metehan mıydı defans? Her maç oynattın. Hadi oynatsaydın niye oynatamadın?
Herkesin Efe Akman, Ayhan Akman bilmem ne, o Akmanları oynatsana. Hadi bu maçlarda. Hazırlık maçlarında oynattın durdun. Yani bu hazırlık maçları arkadaşlar bence zarar veriyor. Hem yanlış takımlarla oynuyoruz. Hem biz asla hazır olmadan bu maçlara çıkıyoruz. Yani mesela hiçbir transfer yapamamışsın. Geçen seneden giden oyuncuların var. Bu sene göndermen gerekenler var. Bir sürü problemin var. Salak salak İtalya'nın mesela en formda takımıyla hazırlık maçı yapıyoruz. Yani daha yani motivasyonu düşürmek için herhalde. Başka bir açıklaması yok. Ya burada yazılanları da kaçırdım arkadaşlar. Mesela bakalım Ruçan abi bu Rafa'yı sizin almanız lazımdı demiş. Bunu geldim bile ben gideceğim diye ağlıyor. Beni o istiyor, bu istiyor. Ulan seni kim istesin? İşte senin vaziyetin ortada. Senin şu halini gören <laughs> sana teklif yapar mı? Gala Edits yürü arkandayım demiş. Radmaker şampiyon Beşiktaş diyor. Cüneyt Gök. <laughs> Kadro şampiyonluk mücadelesi için hazır mı demiş. Ben de kendisine söyleyeyim. Bence değil. Sence hazır mı? Volk diyor ki abi futbol barış demek. Kırılmaya gerek yok. Devam. Yani kırılan mırılan yok abi. Ben Beşiktaş'ı burada daha ilk saniye yani konuştuğum ilk saniyeden beri tebrik ediyorum. Daha ne diyeyim yani. Tamamen hak ettiler dedim. 5 yedik dedin. Daha ne kadar yani söylenebilir. Yuşa da Muslera formda değil demiş. Yani garibim herkes tamam da Muslera mı problem? <laughs> Yani herkes her şeyi doğru yaptı. Problem Muslera'da yani. Ne diyor arkadaşımız? Abi diyor Ziyech'i gönderip size Asensio'yu almak lazım. Yani kişi bazında değil de lazım diye ama maalesef bak şimdi şu Fenerbahçe'nin Alanya'dan aldığı şeyin adı neydi çocuğun adı? Oğuz Aydın mıydı? Onur Aydın mıydı? Oğuz Aydın mıydı? Bak. Şu anki Galatasaray'da böyle bir futbolcu yok. Bak şu anki Galatasaray'da o futbolcu yok. İşte bu Ziyech gibi bilmem ne gibi işte böyle artık modern futbolun çok uzandığı, yürüyecek hali olmayan, hiçbir ikili mücadeleye giremeyen işte bunlarla oynarsın. Eğer yani o çocukları almazsan işte bunlarla. Ülkede çok adam var. Tete var, Yunus var, o var. Oynatsana Yunus'u lig başlayınca. Oynat hadi. Bakalım ne verecek.
Vallahi arkadaşlar evet, yazıları kaçırıyor olabilirim. Yuşa demiş ki Gabriel Sara Galatasaray'da. <laughs> Vallahi Gabriel Sara değil, Gabriel Batistuta gelse şu vaziyette bizi kurtaramaz yani, ben size söyleyeyim. Kepazelik acayip bir seviyede. Bu Ali diyor ki bu oyunla Hatayspor karşısında bile zorlanırız. Şampiyonlar Ligi elemelerini düşünemiyorum bile. Ben de düşünemiyorum. Galatasaray'da şöyle bir problem var. Hiç kimseyi ne taraftarı dinlediler ne Galatasaray'ı seven hiç kimseyi dinlemedi yönetim. 50 kere bu futboldan anlayan herkes bak Galatasaray'a sol bek lazım, sağ bek lazım, 6 numara lazım, 8 numara lazım. Sakın şampiyon oldunuz diye havaya girmeyin. Çok kötü olur önümüzdeki sezon diye 50 kere söylediler ama maalesef dinleyen olmadı. İşte görüyoruz. Bu saatten sonra yapılan her transfer geç kalınmış transferdir. Panikle yapılmış transferdir. Galatasaray'ın jet hızıyla 6 numara alıp Torreira'nın yanına koyması lazım. Akıl almaz bir şekilde hala alınmadı ve alınmayacak gibi görünüyor. Yazık, çok çok yazık. Sağ bekle ilgili, Jelert'le ilgili ümidim hiç yok. Şuradan bir kişi desin ki ben çok eminim mükemmel oynayacak. Direkt engellerim. Çünkü bu adamı tanıma ihtimalimiz de yok zaten. Çocuğun birini aldılar. Bakalım içinden ne çıkacak. Nelson çok kötü dediğim gibiymiş. Nelson klasik sezon başı Nelson. Bakalım ne olacak? Yani hiçbir fikrimiz yok. Ne olacağına dair. Mümtaz Reis çıldırmış diyor. Mümtaz Reis'e tavsiyem bu yaştan sonra çok fazla takılmasın. Çünkü çok canı sıkılır, çok üzülür. Mesela Halil İbrahim adlı kullanıcımızdan güzel bir soru. Jelert niye oynamadı? Kimse bilmiyor. Tahminim çünkü <laughs> yani oynatılacak bir vaziyeti yok yani bu. Galatasaray'ın kaleci ihtiyacı olduğunu da söylemişler. Ya ben onu hep söylüyordum. 2-3 senedir söylüyorum. Ama yani demek ki yokmuş ihtiyaç. Rüçhan diyor ki abi sol bek de lazım size. Köln Şampiyonlar Ligi'ni kaldıramaz. Bence de aynı şekilde. Zaten yayının başından beri söylüyorum. Ama şimdi şöyle bir şey var. Beşiktaş'la ilgili de şunu söyleyeyim. Beşiktaş bize hak ederek 5 attı. Bu tarihe Galatasaray'dan bir kara bir leke oldu bu. Beşiktaş da bunu yıllarca konuşur. Ama sanmasınlar ki sezon sonu ilk ikiye girebilirler. Yani şey değil.
Beşiktaş'ın Galatasaray gel bana 5 at dediği için 5 oldu. Tam olarak tam net olarak böyle oldu yani. Daha birinci saniyeden itibaren hata yapıp gol yedirdik yani. 2 gol diyor, geçerli olmadı. Evet, ikisi de offside ama. Abdullah diyor ki dayı üstüne doğru gidiyoruz ama alınmıyor inşallah. Hem bence zor ama kaleye Mamardaşvili'yi alsalar 10 yıl dayanır. Mamardaşvili'ye de şu an 30 milyon euro istiyorlar. 30 milyonun varsa olur. Abi Defay geliyormuş diyor. İlkay geliyormuş. Bilmem ne geliyormuş. İlkay söz konusu bile değil. Görüşülmedi bile. Ya o tamamen yalan, ben biliyorum, onu geçin. Zaten aman aman uzak olsun. Ne yapacaksın 34 yaşında adamı? Defay mefay da abiciğim iyi hoş da bizim o pozisyonda ihtiyacımız yok. <laughs> Yani orada senin ihtiyacın olan şey Torreira'nın yanında bir adam. Ama o da yok. Yani o da gelmedi. Oradan da yüzümüz gülmedi yani. Dursun Özbek ve dahi ekibi şimdi oturup bu işi nasıl toparlarız diye umarım düşünür. Ali iyi geceler. Ahmet Faruk güzel bir tespit yapmış. Bu vaziyette gidersek 2021-2022 Galatasaray'ına döneceğiz diyor. Abi ilk teknik direktörü dünyanın en ikonik adamı. Galatasaray'la bir maç oynasalar 8-9 tane atarlar en az demiş. Metin yönetim bir an önce hocayı da alıp defolup gitsin demiş. Carl Johnson Fener Avrupa'dan kupa bile getirir demiş. Galatasaray Edit Jelert boş transfer diyor. Yuşa Fatih Terim nerede diyor. Yakında bir nerede kalmıştık tweet'i gelebilir. Nerede olduğunu anlamış oluruz biz de. Bence takipte yani. Evet arkadaşlar.
Eren Yıldız abi bu nasıl bir Galatasaray diyor. Bu utanç verici bir Galatasaray. Böyle bir 10 yılda bir bunlar bize oluyor yani. Şey yap sen de. Hazmet çünkü bunlar oluyor. Terim ne alaka? Ben terim gelecek demedim ki ya, öyle bir şey demedim zaten yani. Abi neden donuyor? Ses çok kötü demiş. Bilmiyorum. İlk defa sen yazdın. Hiçbir fikrim yok. Neden böyle olduğunu bilmiyorum açıkçası. Vallahi bu arada burada olanlar da bu yayına like atarsa sevinirim. Yazılarımı diyor Abdullah neden okumuyorsun? Engelledim mi? Yo işte okuyoruz. 500 tane şey yazıyor abi işte kaçırıyorsun aradan yani. Yuşa Nelson çok kötüydü demiş. Tam aynen rezaletti yani. Felaketti diyebiliriz. Halil İbrahim Düren şey yazmış. Erden Timur'un ahı var. Yazıklar olsun Dursun Özbek. Yani bu ah etmeyle ilgili mi yoksa beceriksizlikle mi ilgili bilmiyorum. Bu hale geldik. Nelson yerine Davinson olmalıydı demiş. Bence de yani kesinlikle Davinson Sanchez bir de çok fit yani. Gitti Copa Amerika maçlarında sürekli maç oynadı etti. Belki yorgundur onu bilmiyorum da. Ya da bir sakatlık mı var orada? Gerçi orada da final oynadı herif yani. Ne sakatlığı olacak da. Benim anlayamadığım şey neden Zaha kenardayken Yunus oyuna giriyor <laughs> mesela. Hani gerçekten yani bu kadar mı bir takım 5 yemek ister? Bu kadar mı bir takım gelin bize saplayın gidin der. İşte yani gerçekten kendi kendimize ettik diyebilirim yani. Yazık. Ahmaz diyor ki arkadaşlar bu arada buradaki arkadaşlar lütfen video like atsınlar yayına yani. Ve de bu maçla ilgili video da paylaştım. Videoyu da izleyin. Şu an yayında olan videoyu da izleyin. Üstad bir takımın sahada 10 topçusu bu kadar kötü olur diyor. Diyoruz işte çünkü yetersizler. Ondan kaynaklanıyor. Yetersiz olmaktan kaynaklanıyor. Maç başında Zaha Barış olsaydı diyor Abdullah Coşkun 2-1 yenerdik. Yani bir arkadaşımız Immobile Icardi'den <laughs> büyük demiş. Zaha ile Barış Alper ilk 11 oynamalıydı diyor Furkan Öztürk. Tabii canım hiç tartışmasız yani. Bana göre Ziyech'in modern futbolda yeri yok. Yani bu kadar güçsüz, bu kadar top kaptırıp kaptırıp eli belinde dolaşmak olacak iş değil yani. Hiç hiç oynatmazlar yani. Hiçbir.
Maalesef tarihe geçecek bir skorla, bir rezillikle kupayı Beşiktaş'a verdik. Sorun ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Ben hiçbir fikrim yok. O zaman yayını sonlandırıyorum arkadaşlar, dostlar. Video var, video paylaştım. Videoda da maçı özetledim aslında. Oradan da izleyebilirsiniz. Ben anlamadım niye bugün böyle yayında sorun var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.